Korkup vazgeçmediysen mekan burası.
Tamam.
Hayat ne kadar garip değil mi? Böyle birdenbire her şeyini kaybedebiliyorsun. Evini.
Abini. Yok be. Daha neler ya. Benim abim öyle <laughs> Azrail'e falan pabuç bırakır mı anasını satayım. Hatta var ya pabucunu çıkarır kendisi direkt Azrail'i kovalardı. Oğlum ama yine de ben var ya çok korktum ya. Yemin ederim hayatımda bu kadar tırstığımı hatırlamıyorum ya. Hiçbir şey yapamam ben, olmaz. Hiç iyi ki bir şey olmadı.
Ya peki? Yapma böyle. Seni böyle görmeye alışık değiliz ha.
Tamam.
Vallahi baban da gerçekten esaslı adammış ha. Kime çektiğim belli oldu.
Vallahi onun tırnağı olsam yeter bana.
Load up your gun, let's get this done. We're playing tough, we don't Give up. Get your eyes on the prize. Who's gonna take the night? Are you ready for a fight? Do you wanna feel alive? We go. Whoa, whoa, whoa. Yeah, we're gonna bring the fire. Gonna give it to you hard. We go. Whoa, whoa. Are you ready for a fight? Are you ready for a fight? Do you wanna feel alive? We go. Whoa, whoa. Yeah, we're gonna bring the fire. Gonna give it to you hard. We go. Whoa, whoa. Are you ready for a fight?
Bazıları sadece konuşur.
Doğru. Bazıları da kendi kendine boş boş konuşur. Gelmeyeceğimi sandın değil mi?
Boş atıp tutanları çok gördüm ben. İlginç bir mekan seçimi olmuş.
Beğeneceğini biliyordum. Senin için uygun olduğunu düşündüm.
Benim hakkımda ne biliyorsun ki?
Heh, en sevdiğim soru da geldi. Senin gibilerin genel sorunu bu herhalde. Farkında değilsiniz.
Neyin?
14 saniyede ne olduğunuzun anlaşıldığının herkesin arasında kabak gibi sırıtıyorsunuz.
Öyle mi? Neymişiz biz?
Halksız krallar. Kimsenin saygı duymayıp sadece korktuğu ruhu zift olmuş çakma buyrukçularsınız.
Belli ki 14 saniye yetmemiş beni tanıman için. Asi çocuk.
Merak etme. Şimdi tanışacağız.
Ateş mi? Arkadaşlar büyük karşılaşma. Kanat'la yeni çocuğun dövüşü canlı yayında şu an. Kaçırmayın.
Mesaj geldi. Aziz'den. <clears throat> Arkadaşlar büyük karşılaşma. Kanat'la yeni çocuğun dövüşü canlı yayında şu an. Kaçırmayın. Link de bırakmış.
E tamam tıkla.
Ne dövüşü ya?
Tıkla.
Bir saniye. Gelin buraya hadi. Ne oluyor be?
Ne oluyor öyle? Hepiniz birden tıngırdadınız gene.
Kanat?
Kuralların var mı?
Korkuların varsa sen söyle. Onları kural yapalım.
Var, var, var. Senin bu dövüşü kaybettikten sonra bunalıma girmenden çok korkuyorum. Ha bunu engelleyebilecek bir kural gelmiyor aklıma. Kazanan kral olur.
Kazanan kral olur.
Oha oğlum ne oluyor lan orada?
O ne ya? Kim var karşısında?
Ateş?
Oğlum bu ateş de çok fenaymış ha.
Ya bir şey yapmayacak mıyız? Böyle birbirlerini öldürmelerini mi bekleyeceğiz?
Ne yapalım Leyla'cığım? Emniyet müdürü tanıdığın falan varsa onu arayalım. Çünkü sadece onlar bulabilir yerini.
Allah kahretsin ya. Hep Ekim'in başının altından çıkıyor bu işler. Asla vazgeçmeyecek bu kız.
Ekim mi? Kanat'ın aşkından olmasın?
Ozan başlama yine. Çoktan o defteri kapattık biz.
İyi bak bakalım, kapanmışa benziyor mu o defter? Hı? Kapanmışa benziyor mu? Herif çocukla resmen duelloya tutulmuş. Sen hala o defter kapandı diye kendini kandırıyorsun. Herhalde Ekim'le Kanat nikah masasına oturduğunda da kendini böyle kandırmaya devam edeceksin. Kanat benim sevgilim, benim olacak. O masada ben olmalıydım, ben.
Hadi. Hadi.
Ne oldu? Yoruldun galiba ha? Hadi! Pes mi?
Asla. Çakma krala. Oradan bakınca çakma krala benziyor muyum? Adam gibi karşıma çıkamıyorsun artık değil mi? Ama bana fark etmez.
Hadi.
Hadi kalk.
Hadi. Gel. Yeni kralına merhaba de.
Kahretsin.
Yok yeter, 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 yeter. Kapatır mısınız şu videoyu? Kapat. Bekir kapatır mısın?
Kapatıyorum.
Biz daha fazla bunu izleyip bu suça ortak olmayacağız. Ben yarın Kanat'la konuşacağım.
Hani ne yapabilirsin ki? Ne dinleyecek sanki seni.
Dinleyecek. Dinlemiyorsa da ben gerekirse Rıza amcaya gideceğim.
Rıza amca ne ya? Bey mi demek istiyorsun?
Üf, aman kim gerekiyorsa ona gideceğim ya. Kim olduğunun bir önemi mi var?
Pardon. Duyamadım. Kimmiş yeni kral? Söyle. Söyle.
Abi dünkü canlı yayın neydi öyle?
Felaket.
Kanat abi işte. Resmen şov yaptı.
Kanat manat da öteki herif de dişliydi oğlum.
Oğlum kanat bu. Dişmiş tanır mı? Yok.
Oo beyler. Nereye? Gece kulübüne mi?
Hocam her zamanki halimiz.
O eskidendi. Gömleklerinizi içinize sokun, kravatlarınızı bağlayın, ceketlerinizi giyin.
Hayda.
Hadi derslere.
Seninkinin motoru yok. Dünden sonra kalkamadı herhalde.
Bilmem. Herhalde.
Dua et de babamın kulağına gitmesin. Giderse ne olacağını biliyorsun değil mi?
Ne olacaksa olsun Aziz. Umurumda değil.
Umurumda olmaz tabii. Her zamanki gibi. Olan bana olacak çünkü.
Kanat!
Ne var?
Konuşmamız lazım.
Yine ne çeviriyorsun Ekim?
Dünkü canlı yayını izledim. E'si...
Beni merak ettin.
Hayır.
Ne o zaman Ekim? Benden nefret ederkenki duyguların karşılıklı. Anlıyorum ama bir anda ortaya çıkan bu merakın, konuşalım mı Kanat demenin sebebi ne?
Burada olmaz. Yok. Kimsenin olmadığı bir yerde konuşmamız gerekiyor. Havuzun oraya gel benimle.
O kadar yaklaşma bence. Gerçek koleji elin bir kayıp daha yaşamasın.
Merak ediyorum, ben böyle düşsem. Gelip beni kurtarır mısın Melisa'nın evinde kurtardığın gibi?
Neden yapayım? Sen kurtarılmayı hak ediyor musun ki?
Bu benim neyi hak ettiğimle alakalı değil. Yani senin nasıl birisi olduğunla ilgili. Ne kadar nefret etsen de benden kurtarırsın beni, biliyorum. Çünkü sen yardıma ihtiyacı olan birisini yalnız bırakmazsın. Öyle değil mi?
Bunu sormak için beni buraya çağırdın.
Bir şeyi çok merak ediyorum ve senin ağzından duymak istiyorum. Gerçekten bu kadar kötü müsün?
Neden cevabını bildiğin soruları soruyorsun bana? Luna Park'ta söylediklerini hatırlasana Ekim.
Yoksa benim canımı yakmak için mi böyle davranıyorsun? Kanat! Ben seninle ilgili koca bir karanlıktayım. Lütfen beni buradan çıkar.
Bilmek istiyorum. Benden intikam almak için mi hala böyle davranıyorsun? Hı? Yoksa
Yoksa ne? Ne Ekim söylesene. Söyle içinde kalmasın.
gerçekten bu kadar kötü birisi misin sen? Hı? Ya da hep böyle miydin?
Bu soruları kendine sordun mu Ekim? Daha fazla vicdan yapmana gerek yok kahraman kız. Ben böyleyim. Ben buyum. Kendimi gizledim. Hepinizi de kandırdım. Aynı bana senin yaptığın gibi.
Hayır. Sen böyle birisi değilsin. Senin gözlerinde sadece şu an öfke var. Bu yaşadıklarımızdan dolayı böyle konuşuyorsun. Senin gözlerinde kötülük yok.
Var ama sen görmüyorsun. Ben çok kötü biriyim Ekim. Anla bunu artık. Tahmin ettiğinden daha kötü biriyim.
Öyle mi?
Öyle.
Tamam o zaman. Bakalım gerçek Kanat kim? Hı?
Ekim ne yapıyorsun ya? Geç şuraya.
Ben de sorumun cevabını bulmuş olurum hem.
Ekim dur hadi. Geçsene şuraya.
Çünkü benim tanıdığım Kanat, ben ihtiyacım olduğunda beni yalnız bırakmaz.
Yeni bir oyun mu bu? Ekim! Ekim saçmalama.
İyi misin? Benden sana bir tavsiye. Eğer yüzme bilmiyorsan yanında gerçekten güvendiğin insanlar olmadan suya atlama.
Ateşi dinle bence de. Doğruyu söylüyor.
Duy beni, duy beni.